Ahmet abi senin balıkları da aç. Evet arkadaşlar, bugün günlerden beş Ekim Pazartesi. Yine harika levrekler aldık arkadaşlar. Size o birazdan harika levrekleri göstereceğim.
Kafayı yere koydu.
Güzel balıklar aldık yine her zamanki gibi.
Benim hangisi oluyor? Benim bu oluyor. Evet.
Ha Yusuf Roşet yapma.
Bu kimin be? He?
Arkadaşlar bak.
Ay sabunla mı insanlarımız ya?
Kitap kitap.
Ha sizinki kişi değil mi? Aynı sayı, aynı aynı.
Kefal içmeli miyiz?
Evet arkadaşlar.
O gösterme, onu gösterme.
Ne?
Olmasın, geç olmasın.
Canavar kefal be, onu gösterme olur mu?
Yapacak şey yok be.
Sen dümene bak.
Ben hiç tutmam dedim ben. Yine hiç tutmam.
O kadar da o kadar olsun.
Evet arkadaşlar, hava nasıldı bugün?
Allah o sabahtan bir iki şanssızlıkla başladı ama bir sonumuz müthiş.
<laughs> Aynen aynen. Nasıl abi abi bugün?
Kankiler olmasaydı o su ürünleri
<laughs>
Ürünleri kankileri.
kankileri daha güzel olacaktı da.
Aynen. Aynen. <laughs> Aynen.
İlhan abi konuşsan ya.
İlhan abi
Kafile başkanı olarak.
Çılgın levrekçi.
elini levrek mi yedi?
Son sözümü söyler.
<laughs> Nasıl abi bugün?
Bugün çok iyi oldu.
Evet.
Allah bereket versin.
Evet arkadaşlar.
Ümit mikrofonu konuş kanki.
Kefala bak. Dinozor kefal. Şurada bir tane granyoz var arkadaşlar.
Mikrofonu konuş.
Sen seninki nerede?
Oraya yazan yanlış balık.
Granyozu aldım.
Ha abi. Şuralar bir çek şöyle, her taraf balık zaten burada. Ben çıkamıyorum gari ya. Abi. Bizim kefal nerede?
Maşallah maşallah. Maşallah abi.
Abi resmi kefal.
İlker Bey av nasıldı bugün İlker Bey?
Abi bu işi Mert Kaptan'la yaptık mı daha bir ayrıcalık olur.
Hadi bakayım.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun abi, teşekkürler. Endi dolabı döküver bakayım İlhan abi.
Hadi bu büyük.
Şu dolabı döker misin mi?
Bu büyük, bu büyük. Bakalım ya.
Nasıl?
Bakalım hangisi büyük?
Endi dolabı döküver bir döküver.
Bu daha büyük. Bak.
Ha endine.
Koçum benim. Al bakayım motoru. Çantaya çek çantaya.
Evet arkadaşlar. Levrekler.
Yanıyorum ben.
Bu kimin?
İkisi.
Kimden?
Sibel abimle.
Aa, aa Arda'ya Arda'ya doldurmuş o altına.
Maşallah maşallah levrekler. Görüyorsun arkadaşlar. Sen ne yaptın, levrekler topladın mı?
Ha kaptım buraya geriye.
Tamam. İşte bugün harika gün yine.
Karışacak ya, alışacak.
Aha.
Ne işe ettik ya? Ya o gösterdik ya.
Evet, bu grup öğrendi değil mi bu işe?
Hı, kapat mı?
Bu grup bu işi öğrendi gari, tamam. <laughs>
Adının hakkını verdi.
Evet.
Dur dur levrek yapmış.
Kapat.